Lan. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya hayır. Hayır, hayır, burada ölmemeliydim. Hayır, hemen gitmeliyim. Allah kahretmesin ya. Nasıl öldüm ya? Yetişemeyeceğim, yetişemeyeceğim. Allah kahretmesin ya. Ya lanet pislik şeye öldüm ya. Ya abi nasıl öldüm son saniyede? Lanet şey ya. Yetişemeyeceğim. Çok yukarıda öldüm. Keşke içeri kaçsaydım ya. Keşke içeri kaçsaydım. Mümkün değil. Zaten gelmesi bir dakika sürecek. Ya abi lanet olsun ya. Yemin ediyorum nefret ediyorum bu oyundan ya. Aha geldi. Bro, bro, wait, wait bro. I'm coming. I'm coming. Wait. Let me get in. I'm hit.
I don't think this guy's gonna wait.
Please let me get in. Şansa bak ya.
Wait, wait, wait. Wait.
Hey, hey bro, thanks. Ah,
That was close.
thank you very much. Thank you very much. Ah, son saniyede. Son saniyede gittim ya. Son saniyede böyle bir şey olamaz ya. Mükemmel. Mükemmeldi. Huh. Abi işte Arc Raiders'ın bu olayı güzel ya. Bak normalde son saniyede gelip adam seni vurur. Raider'lar. Ve çıkamazsın. Bütün lootların gider. Şu an tam tersi oldu ya.
Mükemmel oldu ya. Bir sürü şey kurtardım var ya. Aa, çok iyi adamlara denk geldim ya. Şansa bak. İyi ki seslendim ha. İyi ki seslendim. Çok iyiydi. Çok iyiydi, çok iyiydi. Çok iyiydi be. Son saniyede. Yani adamların orada olması, treni çağırmış olmaları ve trenin benim ölmeme yaklaşık 5-10 saniye kala gelmesi. Yani 30 saniye kala geldi. Hatta 20 saniye belki. Adamlara bekleyin dedim. Beni beklediler. O saatte trenin içine girebildim. Ve treni çağırmaları da bir 5-10 saniye sürüyor. Orada da ucu ucuna yani şeyim canım neredeyse sıfıra yaklaşmıştı. Belki bir falan kalmıştır yani, bilmiyorum. Ucu ucuna girdim ve şu an kurtardım şeye bak abi bak. Bak şu zaten 7000'lik. Hop. 7. 5 daha direkt 12.000 olduk zaten. 2 de bu 14. 5 de bu 19. 3 de bu 22. 2 de bu 24. 2 de bu 26. Bunu geç. Bunu saymıyorum artık. 1 27. 2 daha 29. Hadi şununla birlikte şöyle 30. 30 binlik oldum. Bu yastık lazım da sanki yastık. Dur bakayım. 30. Dur şu elemana şuna lazım olması lazım ama. Aynen ha, iki tane var mı zaten, üç tane. Tamam. O zaman bir tanesini satabiliriz onun. 30 muydu lan? Şöyle yapalım. Şunu da satalım abi. Aynen öyle. 31, 32 binlik. Yani 30 bin, 30 bin civarı. 32 bin sayamadım yani. Artık kaç oldu? Oh mis. 162 bin oldu. Zipline daha geldi. Bak bunu da kenara koyalım şöyle. Şunu recycle etsem metal kit var. Metal iyidir. Huhu! Çok güzel kurtardım be. Helal olsun. Var ya lan şansa bak ya. Tam sinirlenmiştim. Dedim çıkamayacağım. Abi çok aptalca öldüm ya. O şeylerden yani nefret ediyorum. Nasıl patlamadı? Bazen patlıyor bazen patlamıyor ya. Shotgun'la vurdum kafasına, patlamadı şerefsiz ya. Sonra mermiyle ateş ettim normal şey makinalıyla. Yine ölmedi. Neyse. Güzel oyun oldu. Bundan bir Reels yaparım ben artık. O zaman yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. İzleyen olursa bir like'ını alırım. İzlemezseniz canınız sağ olsun.